30 Haziran Yatırımcının gündem notlarını aktarıyorum. Cuma günü endeksler 2 günlük hızlı yükselişin ardından Kanada'nın teknoloji ihracatına getireceği ek vergiler nedeniyle Trump'ın sert çıkışı sonrası düşüş yaşamıştı. Fakat haftayı hem S&P 500 hem de Nasdaq yeni zirveler görerek kapattı. Şu anda da pre-markette hafif pozitif yönlü hareketler devam ediyor. Düşüşlerin Cuma günüyle sınırlı kaldığını şimdilik söyleyebiliriz. Cuma günü kişisel tüketici harcamaları verileri geldi. Core yani çekirdek PCE beklentilerin hafif üzerinde gelirken manşet PCE de beklentilerle paralel geldi. Aynı zamanda geçtiğimiz hafta FED komitesinden önemli isimler faiz beklentileriyle, faiz düşüşüyle ilgili beklentilerini açıkladılar. Bu da hem endekslerde hem de küçük ölçekli şirketlerde pozitif karşılandı. Faiz indirimi hikayesinin devam etmesiyle hem küçük ölçekli şirketlerde hem gayrimenkul şirketlerinde yukarı yönlü pozitif beklentiler içinde oluruz. Ben de bu yönde başlattığım swing trade'leri Instagram hesabımdan paylaşmıştım. Takip etmiyorsanız oradan da takip edebilirsiniz. Bir diğer gelen veri de Michigan tüketici beklentileri verisiydi. Burada da yine beklentilerin altında kaldığını görüyoruz verinin. Yani tüketiciler hala harcama konusunda biraz temkinli. Bu hafta önemli işsizlik verileri var, önemli veriler var. Fakat hatırlatmakta fayda var. 3 Temmuz ve yarım gün, 4 Temmuz tam gün olmak üzere toplam 1,5 günlük bir tatil olacak Amerikan borsalarının. Bitcoin 106.000 seviyesinin üzerinde tutunduğu sürece yukarı yönlü beklentilerimiz devam ediyor. Ayrıca altının yaşanan küresel gerilime rağmen çok fazla artmadığını, yükselişlerinin sınırlı kaldığını, 3200'ün altında da sarkmadığını görüyoruz. Burada beklediğim yatay hareketi doğruluyor diyebiliriz bu veriler. Cuma günü Nvidia'dan Golden Cross geldi. Bunu Instagram hesabımdan açıklamıştım. Burada yatırımcılar yukarı yönlü hareketin beklentisinin devamını beklerler. Bir diğer yandan da Palantir hissesi çok sert düşüşler yaşadı Cuma günü. %9'un üzerinde düştü. Bunun sebebi de Palantir'in aslında Russell 1000 endeksine dahil edilmesiydi. Fonların satışları oldu, geri alımları da olacaktır. Şu anda zaten pre-markette %5'in üzerinde yukarıda. Çeyrek sonlarında özellikle büyük fonların yeniden dengeleme için elinde kar eden pozisyonlardan çıktıklarını görürüz. Yeni pozisyonlanmaları da birkaç gün içinde görürüz. Bu yüzden çeyrek sonlarında bu gibi hareketleri normal karşılıyorum. Zaten pre-market verileri de bunları doğruluyor. Yarın itibariyle yılın ikinci yarısı başlıyor. Umarım çok güzel yükselişler görürüz. Herkese bereketli bir gün diliyorum.